Merhaba sevgili satranç severler. Ben Cengiz Topel. Türkiye Satranç Federasyonu satranç antrenörüyüm. Aynı zamanda son on üç yıldır Balkanlar Koleji ve Balkanlar Ailesi'nin satranç öğretmenliği görevini yürütmekteyim. Son yirmi yıldır Türkiye'de aktif satranç antrenörlüğü yapmaktayım. Bu süre içerisinde binlerce öğrenciye satrancı sevdirmeyi başardık. Aynı zamanda çok kuvvetli sporcular yetiştirdik. Bu sporcuların arasında ilçe şampiyonları, İstanbul genelinde derece yapanlar, İstanbul şampiyonları, onlarca İstanbul şampiyonu ve Türkiye şampiyonları yetiştirdik. Bunun dışında Avrupa'da ve dünyada derece yapan öğrencilerimiz oldu. Hatta takım olarak Pendik Merkez İlkokulu'nda iki bin beş yılında dünya şampiyonluğuna kadar ulaştık. Geçen sene de Balkanlar Koleji olarak Türkiye şampiyonluğuna ulaştık takım olarak. Satranç iki kişi arasında oynanan bir akıl oyunudur. altmış dört karede oynanan bu oyun on altı taş beyazda vardır, on altı taş da siyahta vardır. Sizinle çok zevkli, dinamik, monotonluktan uzak bir eğitim sürecine gireceğiz. Özellikle derslerde devamlılık çok önemlidir. Çünkü konular birbirini takip etmektedir çocuklar. Örneğin şöyle baktığınızda tahtaya taşları görüyorsunuz ve boş kareleri görüyorsunuz. Tahtaya baktığınızda biz tahtanın merkezini özellikle yeni başlayanlara vurguluyoruz. Burası satranç tahtasının merkezi çocuklar. Burası küçük merkezdir. Burası ise yeşille işaretlediklerim. Bak, güzel bakın. Yeşille işaretlediklerim büyük merkezdir. Dolayısıyla oyunun başında iki taraf da bu merkeze hakim olmaya çalışır. Çünkü merkezi ele geçiren oyunu kazanmaya yakındır. Oyunu kazanmak nedir çocuklar? İki taraf da karşı tarafın şahını ele geçirmeye çalışıyor. Öncelikle taşları yemeye çalışıyoruz, karşı tarafın taşlarını. Daha sonra da rakip şaha şah çekerek onu sıkıştırıyoruz ve mat ediyoruz.
Oyun bundan ibaret. Fakat bunun içinde birçok taktik ve teknik unsurlar vardır. Örneğin dünyanın en kısa matını göstereceğim size şimdi. Dünyanın en kısa matını kimler yapar? Bunu siyahlar yapar. Örneğin Bird açılışı diye bir açılış var. Kuş açılışı. Buna siyahlar E altı ile cevap verirse, beyazlar burada acemiler G dört piyonunu sürmeyi acele ederse mat olmuş demek. Peki bu mat işlemi nasıl olacaktı? Vezire bakın. Vezir çapraz gider ve gelir şah çeker. Ve şah çaresiz kalır çocuklar. Veziri takip edin. Geliyorum, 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 geldim. Seni gördüm. Şaha diyoruz. Seni gördüm. Her taş rakip şahı gördüğünde ona şah çekmiş olur çocuklar. Şimdi şah ya kaçmalı ya önünü kapatmalı. Eğer uygun taş yoksa önünü kapatmak için fil düz gitmez, kapatamaz. At düz gitmez, kapatamaz. Dolayısıyla şah mat olmuştur. Buna benzer birçok güzel örneklerle beraber olacağız çocuklar. Size bunları anlatacağım. Kısa, öz, anlaşılır bir şekilde bunları size öğreteceğim. Çok önemli bir mat türü vardır. Yeni başlayanlar bunu sürekli yapar. E dört, E beş, Vezir H beş. Şimdi vezir burada piyonu tehdit eder. Eğer acele ederekten elini şaha atarsa dokunulan taş oynanır kuralı vardır. Şah bir adım öne gelir. Öne geldiği zaman vezir gelir, piyonu alır ve seni gördüm der. Ve mat. Biz buna mızrak adını da koyduk. Mızrak mat adını koyduk çocuklarla. Çünkü bazıları mızrağa benzetti. Böyle de bir mat olur. Şimdi sizlere en çok bilinen mat türünü göstereceğim. Bu da çoban matıdır çocuklar. Örneğin beyazlar önce filini çıkıyor. Siyah atını çıktı. Beyaz da vezirini çıktı.
Şimdi dikkatsiz bir şekilde oynarsa siyahlar mat olur. Neden? Çünkü filimiz F yedi karesine bakıyor. Vezirimiz de F yedi karesine bakıyor. İki taş işbirliği yaparaktan, birbirini koruyaraktan şaha saldırır. Çünkü şahın dibine sokulduğunuzda çocuklar mutlaka taşlar birbirini korumalı. Örneğin filini çıktı. Çıkabilir. Fil çapraz gider çünkü. Fakat tehdidi fark edemedi siyah. Beyaz vezir geliyor. Şahın dibine sokuluyor. Seni gördüm. Senin yolunu kapattım. Yolunu kapattım. Şah yemeye kalkarsa hemen itiraz ediyorsunuz. Hakemi çağırıyorsunuz yarışmadaysanız. Şunu diyorsunuz. Şah hiçbir zaman korunan taşları alamaz. Bu konumda fil veziri korumaktadır. Bunun adı da çoban matıdır çocuklar. En çok bilinen mattır. Herkes bu matı yapmıştır veya bu matı olmuştur. Geri alıyorum. Evet çocuklar. Böylece sizinle çok güzel örneklerle beraber olacağız. Satranç derslerinde devamlılık esastır demiştim. İstemek çok önemlidir. Size bir kural söyleyeceğim. Satrançta çok geçerlidir. Satranç öğrenmek çok kolaydır. İlerletmek çok zordur. O yüzden dersleri çok dikkatli dinlemek gerekir ve devamlılık derslerde esastır çocuklar. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, satrançta kalın.